Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealime Sünnet-i Nebeviye'nin dersine devam. Suretul Ankebut. Nestaizu billah innekum lete'tunel fahişe. Lut kavmi. İnnekum siz ey Lut kavmi lete'tunel fahişeyi te'tune kalk ityana rahat rahat toplumda haşa müminin zekasından geçmeyen fahişe yapıyorlar, livat yapıyorlar. Ama ona Lut kavmi deme, Lut kavmi Lut'a nispet edilir deme ha. Bu büyük bir yanılgıdır. Livatı Lut'a nispet etmek büyük bir tahriftir. Haşa Lut aleyhisselamın isminden. Ma sebekakum biha min ahad. Hayvan bile yapmaz ile değil. Senden evvel kimse yapmadı diyor. Ey fuhuşçular. Fakat asrımızda bol. Asrımız pisliklerin fihristidir. Lut kavminin işi var. Kadın değiştirme var. Erkek erkekle evlenme var. Fuhuşatın tüm çeşidi Allah hepimizi muhafaza eylesin. O da senin cebinde ha, telefonda. Gel de cennete git. Zor. Bir de düzenlerde tüm kerhane meyhaneleri serbest bıraksa nasıl olur? Nasıl cennete gideceksin? An Amr bin Dinar. İnnekum lete'tunel fahişe ma sebekakum biha min ahadin minel alemin. Kâle ma neza zekerun ala zeker hatta kâne kavmu Lut. Aynı manayı söyledi. Bak, Selefi Salihinden bir alim Amr bin Dinar dedi aynı Lut kavminden bahsediyor ve bu ayet de isabetlidir. Erkek erkekle yaklaşması insanın zihninden bile geçmez. Bırak hayvanları, bırak fıtratı bozulan nauzubillah çeşitleri. Fıtratı bozulduktan sonra her şey yaparlar. Suretü Rum'a geçer. Elif, Lam, Mim. Kur'an'ın şifresidir. Gulibetir Rumu fi ednel ard. Bak Rum suresi bu. Rum Bizans'tır. Türkiye onun merkezidir. Mısır da oraya bağlı. Genelde bağlı. Büyük bir imparatorluktur. Müslümanlar önce Araplar burayı yıktı. Arap Müslümanları. Muaviye döneminde ha. Emevler döneminde oldu. Şimdi Gulibeti Rum ne zaman oldu Gulibe?
Bunun Neyneva Savaşı'nda oldu. Buna Neyneva Savaşı diyorlar. 613 diyorlar. Allahu alem. 613. Kimin arasında? Rom ile Sasani devleti arasındaki olan bir savaştır. Meşhur bir savaş. İki imparatorluk birbirine girişti. Daha evvela Lidya, Midya savaşları vardı. Rom ile Sasani devletin çatışması, Rom mağlup oldu. Rom mağlup olurken Rom, Müslümanlar üzüldüler. Yani bu biraz daha Allah diyor, ondan öyle dediler. Ama bir de Müslümanlara zarar vermiyordu. Şu andaki sağcılar gibi zararı yoktu. Şu anda sağcılar din adı altında nice insanların ahiretini de sağlar, dünyasını da sağlar. Böyle bir şey yoktu. Rom Müslümanlara zararı yoktu o zaman. Sasani devleti mecusiydi. Farslar ve Kürtler hepsi mecusidir. Anasıyla evlenmeyi de caiz gören nice mecusiler var. Müslümanlar bundan dolayı üzüldüler. An Sa'id bin Cübeyr an İbn Abbas. İbn Abbas şöyle demiş bu ayetin. Kalet gulibet ve galebet. Bak, mağlup oldu Neyneva'da, galebet Belka'da. Ürdün tarafında, Lut gölün kenarında. Ednel ard orasıdır ha. Edna mana dünü. Rakımı çok aşağıda. Buna da icazül ilmi diyorlar. Velev agnostik ehli küfür kabul etmese de Kur'an kavramları bunu ifade eder. Allah bu ayette i'cazül gaybi ifade etti. Gelecekte dedi bid'asinin, ayette o da geçer. Bid'asinin 3'ten 9'a kadar. Bir daha dedi Rum galip gelir, seyaglibun dedi. Aynı o ayette ha. Ebu Bekir Sıddık şimdi söyler, Ümeyye bin Halef komünisti. Ateisti. Onunla şartlamaya, kumara girdiler, kumar derler. Ebu Bekir Sıddık evvela biraz küçük, 2-3 sene saymıştı. Allah Resulü de en azından bid'a kavramını iyi öğrenin, 3'ten 9'a kadardır.
Kâle kânel müşrikûn yuhibbûne en yazhara âlu Faris alâ Rum. Farslar Sasani devlettir. Romların üstüne gelmesini, galip olmasını müşrikler istiyordu. لِأَنَّهُمْ اِيَّاهُمْ اَهْلُ الْاَوْسَانِ. Hepsi putperesttir onlar. Kaderel müşterekleri var. Kânel muslimûn yuhibbûne en yazhara Rumu ala Faris. Müslümanlar tam tersine. Bu bir sevgidir ha. Mesela Amerika ile Rusya birbirine girişiyor. İki tane pehlivan birbirine girişiyor. Sen istiyorsun birisi daha galip olsun. Pek kibirli değil ondan. Bu fıtrati bir meseledir. Birisi biraz daha o zalim kadar zalim değil. Öyle değil. Zulmü az. Sen bunun galip gelmesini istiyorsun. Yoksa ona teşri hakkı vermiyorsun. Onun fikrini kabul etmiyorsun. Onun haçını kabul etmiyorsun. Haçını takmıyorsun. Sen sahabe döneminde Rom'un haçını taksaydın, sahabe seni müşrik ilan ederdi. Ama böyle kupkuru bir galibiyet istiyor, zararı yok. İstiyorum ki Rusya Trump'ın üstünde çıksın. Bu bir istektir. Bu bir istektir. Fıtridir. İnsanların içinde bir fıtri. Ama ben burada Rusya'nın kanunları destekledim, teşri hakkı Putin'e verdim, onun küfrünü savundum demek değildir. İşte burayı iyi anlatamazlar, iyi anlamadığından dolayı şöyle derler. Müslümanlar Bizans'ı galip olmasını istediler. Müşrikler de Farsların galip olmasını istediler, Sasani devleti. Ben de tüm sağ partileri desteklemeye mecburum demesi büyük bir hurafe ve yalandır. Kıyas-ı me'al farıktır değerli kardeşim. Ki Müslüman elfazı küfrü kullanamaz. Efkar-ı küfrü söyleyemez, taşıyamaz. Ef'ali küfrü yapmaz. İkrah hariç. İkrahta ruhsat var. لِأَنَّهُمْ اَهْلُ الْكِتَابِ ذَكَرُوهُ لِأَبِي Bekre dediler. Zekerehu Ebu Bekir li Resulullah dedi. Kâle emma innehum seyaglibûn. Bizans gelecekte galip olur. Se. Se bak uzun değildir ha. Se ile sevfe arasında fark. Fezekerehu Ebu Bekir lehum fekalu ic'al beynena ve beyneke ecelen. Müşrikler dedi ya Ebu Bekir, bu Mekke'de olur ha. Aramızda böyle bir müddet koy da şartlaşalım.
Fe in zaherna kâne lena keza ve keza. Biz galip gelse sen bize develeri vereceksin. Ve in zahertum kâne lekum keza ve keza. Eğer siz dediğiniz çıkarsa siz vereceksiniz. Ceale ecelen hamse sinin. Ebu Bekir Sıddık 5 sene verdi. Bid'ayı anlamıyor ya bid'a. Felem yazharu. Fezekeru zâlike linnebi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle elâ cealtehu ilâ dûn erahu urahu el aşr. 10 10. Kâle Sa'id vel bid'u ma dûnel aşr. Bak 9'a kadar. 3'ten 9. Sümme zahireti Rumu ba'd. Fezâlike elif lâ mim gulibeti Rumu. O zaman yefrahul mu'minûne bi nasrillahi yansuru men yeşâ. Kâle Süfyan semi'tu ennehum zaharu aleyhim yevme Bedir. Yevme Bedir'de ne olmuş? Galip. Yevme Bedir hangi tarihte oldu? 624 müdür? Evet, 624. Neyneva Savaşı ne zaman oldu? 613. Tarihte geçiyor. Kafadan olmaz. Fakat bu şartlama ne zaman oldu? İşte burayı tahlil edeceğim. İşte ateistler burayı karıştırıyor. Şöyle diyorlar. Siz bid'asinin 3'ten 9'a kadar dediniz. Seyaglibun Kur'an i'cazıl gaybi. Edna kavramı i'cazıl ilmi. Sizin dediğiniz çıkmadı. Siz 9 dediniz en son. 13'te olursa 24 olsa ne kadar olur? En az 11 sene var, öyle değil. 200 sene fazla. Biz cevap veriyoruz. Bak ateistlere, deistlere 613'te Neyneva Savaşı oldu diyelim. Öyle de diyenler var. Tamam. Fakat ne zaman şartlama oldu? Ondan sonra 9 sayılır. İfade edebildim mi? Allemallahu ve iyyakum. Bu çok önemli bir mesele. Acaba Ebu Bekir Sıddık müşriklerle şartlaşması nasıl oldu? Mekke atmosferin son dönemlerinde 9 sene bitmeden de oldu. İyi tahlil edeceksin. Ama ateist ve deistler burada demagoji yaparlar. Nice insanların imanını şüphelerle çalarlar.
Sanal alemde çıkıyorlar. Hani siz bid'a senin 3-9'a kadar diyordunuz ya. Dedik. Kur'an diyor. Bir de 3'ten 9'a kadar. Dedi 613'te Neyneva Savaşı oldu. 24'te. Onlar 27'ye de götürür ha. Ateistlere dikkat. 27'ye kadar da götürüyorlar. Belka Savaşı. Ama burada Kâle Süfyan-ı Sevri demiş, Yevm-u Bedir'de oldu. Mekke'nin Yevm-u Bedir'e kadar 9 sene bitmedi ki. İfade edebildim mi? Yalanları güneş gibi meydandadır. Dolayısıyla bu ayet Rum suresinin birinci ayeti iki icazı beraber ifade eder. Elif lam mim gulibetir Rum fi ednel ardi lillahil emru min kablu min ba'd. Sonra dedi ki innehum seyaglibun. Seyaglibun. Sin kullandı. Değerli kardeşim, S kesin manası da var. Eğer bu Kur'an Allah'tan olmasaydı, Peygamber bunu nereden bilecek? Versinler cevabı. Bu Kur'an Allah'ın Rabbani bir kitabı olduğunu elini vicdanına koyarsan fıtratınız bozulmazsa teslim olacaksınız. Ve illa cehennemi boylayacaksın. Bir de ikinci icazı ednel ard dedi. Rakım olarak yapılan savaş atmosferi denize rağmen çok aşağıda. Edna da yeni çıktı. Allah'ın kitabı meydanda değil midir? Güneş gibi olan Allah'ın kitabı, bunu bir insan söyleyemez. Bir beşerin gücünden, takasından fevkalade üstün bir kitaptır. Evet değerli kardeşlerim, bir ayet daha okuyalım. Lokman suresi. Ve minen nasi men yeşteri lehvel hadis. Yani adam 3-4 tane ayet okuyor, 2-3 tane hadis okuyor, ticaret ediyor. An Ebi Ümame an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle la tebi'ul kaynat. Yani şarkı söylerler. La tebi'u ve la teşteruhun ve la tuallimuhun ve la hayre fi ticaretin fihinne ve semenuhunne haram. Sazcılar, topçu popçulara diyor ha, popçular. Bir de bunun ismi sanat koymuşlar, öyle değil. Türkiye'de sanat diyorlar, Araplarda fennanun diyorlar.
Fen, o da sanat demek ha. Fi misli haza unzilet minen nasi men yeşteri lehvel hadis liyudille an sebilillah ayeti nazil oldu. Müslümanlar zamanını sazcılar, popçular, dansozcularla geçinmez. Müslüman zamanını dolduracak, hizmetini yapacak, zamanını katletmeyecek. Yarın inşallah Secde suresine devam. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.